Hanımlar beyler, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Oğuz Ceyhan. Bugün sizlerle T Y T'de kırk ve altmış net arasında olan arkadaşlarımızı yukarıya taşıyacak, yirmi net koyacak, yani kırktakileri altmışa, altmıştakileri seksene, ellidekileri yetmişe taşıyacak önerilerle geldim sizlere arkadaşlar. Bu dediklerimi uygularsanız yüksek netler sizin olacak. Bir de birazcık tasarımı değiştireyim dedim kendi odamın içerisinde. Aslında şöyle daha genişten alsam daha iyi olur. Bir ışık aldım. Şöyle bana vursun diye, videolar daha güzel olsun diye. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Öncesinde şunu söyleyeyim, sizlere bir duyurum var. Bu duyuruysa arkadaşlar, eğer bu kanala abone olup bu videoyu beğenip aşağıda video ile ilgili bir yorum bırakırsanız arkadaşlar, bu yorum bırakanlar arasından ücretsiz bir kişiye ben tek görüşme koçluk yapacağım. Biliyorsunuz ben koçluk vermiyorum artık, veremiyorum yoğunluktan dolayı. Sadece bir iki tane öğrencim var benim aylık düzenli devam ettiğim. Ee, bu koçluk arkadaşlar Derecehocam bünyesinde yapacağım tabii ki. Derece Hocam'dan koçluk almak için arkadaşlar web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Ee, bu şansı kazananlar da arkadaşlar ben ücretsiz olarak kendim görüşeceğim. Bu sonuçlar da arkadaşlar bir sonraki videonun altına açıklanacak. Çekilişe katılmayı unutmayın. İkincisi de arkadaşlar oguz beş kodunu kullanırsanız eğer İşler'in internet sitesinde yüzde beş indirim kazanabilirsiniz. Hadi videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar, şimdi eğer siz T Y T'de kırk altmış net arasındaysan kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış. Bu ne demektir? Bu sizin tam olarak öğrenmediğiniz anlamına gelir. Tam olarak öğrenseniz de uygulayamadığınız anlamına gelir. Bu ne demek yani? Bizim maalesef ki arkadaşlar T Y T'deki test kitaplarıyla işlerimiz bitmemiş gibi. O zaman ne yapmalıyız? Ya da siz T Y T konularını tam anlamamış gibisiniz veyahut da T Y T'niz hala devam ediyor. Yani bitirdiniz, bitirmediniz. Ne yapacağız arkadaşlar? Biz A Y T çalışmamızı yaparken T Y T'de yapacağız. Ben normalde ne diyorum mesela? A Y T'ye yüzde yetmiş beş veriyorsanız, işte yüzde seksen veriyorsanız T Y T yüzde yirmi, yüzde yirmi beş diyorum. Ama arkadaşlar sizlerin nasıl olmalı? Eğer A Y T'ye sen yüzde altmış veriyorsan T Y T yüzde kırk vereceksin. on ikinci sınıfsan söylüyorum. Eğer mezun öğrenciysen direkt yarı yarıya da yapabilirsin bunu. Burada arkadaşlar T Y T çalışmanızı arttırmanız lazım. Eğer T Y T'yi siz zayıf bir şekilde kavradıysanız, yani bir ya kırk kırk beş netlerdeyseniz hele arkadaşlar bu T Y T'yi full bile çalışabilirsiniz yani. Eğer mezun öğrenciysen ya da açıktaysan evde oturup full T Y T'yi bile çalışabilirsin şu anda. Bu demek senin eksiklerin var. Eğer böyle eksiklerin olursa sen A Y T'yi de kavrayamazsın. A Y T sınavında da başarısız olabilirsin demektir bu. Eğer A Y T sınavında hani başarılı olmak istiyorsak ne yapmamız lazım? Bu soruları çözebiliyor olmamız lazım. O soruları çözebilmek için de T Y T temelinin olması lazım. Eğer sen soruları temel düzeyde yapamıyorsan zor seviyede biz hiç yapamayız bunları. O yüzden arkadaşlar T Y T'mizi birincisi sıkılaştırmamız lazım. Burada peki ne yapacağız arkadaşlar? Zor kitaplar çözmeyelim lütfen. Önemli olan arkadaşlar burada seviyemizi tespit edebilmek. Yani sen eğer birinci basamaktaysan, ikinci basamaktaysan ya dördüncü, beşinci basamaktaki kitapları çözmeyeceksin. Sen eğer T Y T'de kırk elli net yapıyorsan gidip de acil çözmeyeceksin. Orijinal üç D. Bunun gibi yayınlar arkadaşlar çözmeyeceksiniz. Ne yapacaksınız peki? Seviyenize uygun kitaplar çözeceksiniz. Ha, çok kaliteli kitaplar yok mu? Var. Gelmişken mesela arkadaşlar sizlere önereyim. T Y T Fen arkadaşlar biliyorsunuz yani kimyada herkes bilir yani. Orbital Yakup hocamızın kitabı yani on numara kitap yani kaliteli. Her derece yapan insan, her e, Y K S'de güzel bir derece yapan sayısalcı öğrenci, işte eşit ağırlıkların T Y T'de çözen eşit ağırlıkçılar, T Y T Fen çözen eşit ağırlıkçılar. Herkes orbital çözmüştür ama orbital senin şu an dengin değilse ne yap? Bunu sakın çözme demiyorum. Bunu arkadaşlar listenize yazın. Öncesinde daha kolay bir kitap. Ne olabilir? Mesela örnek veriyorum E N S olabilir değil mi?
Onu çöz ama ondan sonra buna geç. Ya da arkadaşım daha zor bir kitap. Sen mesela şey düşünüyorsun. Bilgi sarmal çözmek istiyorsun normalde. Bilgi sarmal önce önce ne yapacaksın? Mesela hız ve renk çözeceksin. Bu şekilde arkadaşlar öncelikle bir şu işi düzenli oturtalım. Eğer sen normal seviyende kitap çözmeden direkt yukarıya atlarsan orada başarısız olursun. Bu işi öğrenemezsin. Peki Oğuz ne yapacağız? Ya ben bunu onu bitirdim. Bu orbitali çözmeye çalışıyorum. Örneğin ama soruları yapamıyorum. Edemiyorum. Bunu büyük ihtimal sıklıkla yaşıyorsunuz ya da test kitabında yapabiliyorum ama denemede yapamıyorum. Arkadaşlar bu ne demek? Yani siz yeterince demek ki soru görmemişsiniz. Soru hafızanız o kadar yüksek değil. Ya da soru çözerken zorlanan arkadaşlar ne yapabilirler peki? YouTube'dan arkadaşlar dünya kadar soru çözüm videosu var. Deneme çözüm videosu var. T T F'nin içinde aynı şekilde örnek veriyorum size. Deneme çözümleri izleyebilirsiniz. Ben bunu çok yapardım. Sosyalde, fende açardım YouTube'dan deneme çözümü. İzlerdim onları. Bana o kadar çok şey katardı ki arkadaşlar o deneme çözümleri. Sizlerin de izlemesi lazım. Soru çözüm, deneme çözüm. Bunları niye izleyin diyorum peki? Çünkü arkadaşım sen soru çözerken örnek veriyorum T Y T, matematikte problemlerde zorlanıyorsun. Sıkıntı yaşıyorsun. Bir noktada tıkanıyorsun. Ama sen eğer açıp da o videoyu izlersen ne olmuş oluyor? Sen farklı farklı yayınlar. Senin elinde bir kitap var, iki kitap var, üç kitap var. Ya kimin evinde? Elinde bir, kayna- bir dersten on tane kitap var. Yok değil mi? Ama sen YouTube açtığın zaman on tane farklı kaynaktan soru görebiliyorsun. Ya bu ne demek yani? Bir kitap, iki kitap, bir hoca, iki hoca demek arkadaşım. Ama eğer on tane kitaptan soru görmek demek on tane farklı bakış açısıyla yazılmış matematik sorusu, fen sorusu, fizik, kimya, biyoloji, Türkçe sorusu görmek demek. Yani biz bu soru çözümlerini izleyelim ki biz oradaki operasyondaki yaşadığımız sıkıntıları ortadan kaldırabilelim, netlerimizi arttırabilelim. Yoksa artmaz bu netler. Ha ne olur sen bu videoları izledin, artık bir soruyu gördün ya ben buna nasıl yaklaşırım az buçuk daha iyi biliyorsun. O zaman ne yaparsın? O soruyu daha rahat çözersin, daha hızlı çözersin, daha fazla soru çözersin. Denemede de bu sayede netlerin artar. Bunu lütfen unutmayın arkadaşlar. Bu ya çok çok önemli bir şey. Bir sonraki madde arkadaşlar, büyük ihtimal birçoğunuzda şöyle sıkıntı duyuyorum ben kırk altmış yapanlarda özellikle dikkat hatası çok yapıyorum. Oğuz ben e, denemelerden çok sıkıntı yaşıyorum. Test kitabını çözüyorum ama denemelerde çok sıkıntı. Ne yapacaksın o zaman? Ya bu netlerde sen odak sorunu yaşıyorsan, ediyorsan oturduğunda daha fazla çalışmayı öğrenmen lazım. Ben de aynısını yaşıyorum. Benim hatta uykum bile geliyordu yani. Hatta geçen Derece Hocam'daki öğrencilerimize toplu Zoom yaptık. Orada da aynı soru geldi. Orada da aynısını anlattım. Ee, benim çok uykum geliyordu arkadaşlar. İlk çözdüğüm T Y T. Niye? Çünkü ben alışkın değilim. Benim bünyem alışkın değil ki. Ben hep oturmuşum kırk dakika, elli dakika, maksimum bir saat çalışıp kalkmaya ya da yazılı döneminde çalışmışım lise boyunca. E ne oluyor bu sefer? Ya ben oturup da iki saat, üç saat deneme çözümüne gelince bunu yapamıyorum. E ne yaptım o yüzden arkadaşlar? Yavaş yavaş ders çalışma sürelerimi arttırdım. Ben masa başına oturduğumda elime kalem alıp bu kitabı çözerken önceden bir saat oturuyorsam bir buçuk saat, sonrasında iki saat, en son üç saat. Tabii bu üç saat dediğim şey arkadaşlar ilkbahar aylarında olmuştu. Yani sen şu anda bir saat çalışıyorsan oturduğunda bir buçuğa çek önce bunu. Bir iki ay böyle takıl, ondan sonrasında ikiye çıkar. Ama sen bunu çıkarttıkça senin odak süren artacak ve oturduğunda masanın başına daha çok şey öğreneceksin. Mesela örnek veriyorum, şunu çok yapıyorsunuz. YouTube'dan video açıyorsunuz. Ya bu video bitsin yarım saat. Ondan sonra kalkayım, dolaşayım, edeyim. on beş dakika ondan sonra oturayım öyle test. Yapma bunu. Otursan kafanda bir buçuk saat, iki saat bir blok oluşturduysan o masa başına kalmıyor. Yarım saat videonu izledin mi? Bitti mi? İstiyorsan bir su alıp gelebilirsin. O kadar da demiyorum ama hemen aç, test çözmeye başla. Çünkü sen beynini ne kadar zorlarsan o kadar çok şey öğrenirsin. İçeriye dalarsın.
Ya siz ders çalışırken bile şunu hissetmiyor musunuz? Ya ilk başında böyle kafan dağılıyor, işte bir telefona bakasın geliyor, bir şey yapasın geliyor. Ama mesela yarım saat kırk dakika geçtikten sonra artık biraz daha iyi bir şekilde konunun içine dalıyorsun. Ya bu ne demek? Aslında orada derin öğrenme sürecimiz başlıyor arkadaşlar bizim. Ee, orada asıl biz konuları kavramaya, onları çözebilmeye, etmeye o zaman başlıyoruz. Ama tam sen ona başladığın anda on dakika sonra kalkıyorsun, gidiyorsun, en baştan bütün süreci alıyorsun. Ama eğer oturup uzun çalışabilirsen hem daha iyi kavrarsın, hem odak problemini çözülür, daha az dikkat hatası yaparsın. Denemelerde de bu sayede netlerin artar. Biliyorum hepiniz işte bir yerde derse gidiyorsunuz. Dershane olabilir, okul olabilir, başka bir şey olabilir. Ee, ya da <clears throat> evde tek çalışıyorsan da aynı şekilde. Ya anlamadığımız şeyler oluyor. Hepimiz oluyor. Ya benim bile oluyor ya. Şu anda <laughs> üniversite ders alıyorum. Benim yine anlamadığım şeyler oluyor. Yani lütfen sürekli <laughs> arkadaşlar diyeceğim, kendimi tutuyorum. Ee, lütfen hocalarınıza soru sormaktan çekinmeyin. Yahu bırakın, boş verin ya. Utanın ya. Kaldırmaya utanıyorsun ya, ben bu soruyu anlamadım. Ya utan ya. Gerekirse utan, ne olacak ya? Bir daha ne zaman göreceksin? Sen zannediyor musun ki ya o hocalarla fıkır fıkır işte sürekli kaynaş dolaş olacaksın? Yo, okul bittikten sonra onların hepsi dağılacak. Dershane bittikten sonra onların hepsi dağılacak. Kimse kalmayacak. Ya belki üç beş arkadaşın kalır. Ama hocalarla zaten görüşmeyeceksin, etmeyeceksin. Gerek de yok zaten. Onlar senin yardımcıların. Sen sınava hazırlanıyorsun. Ben de aynı şekilde. Ben de senin bir yardımcın. Sen bu videoyu niye izliyorsun? Sana bir yararı olsun diye, değil mi? Ya hocalar da sana yardım etmek için oradalar. Ya onların zaten işi o, amacı o. Senin daha iyi şeyler yapman lazım. Onları darlayın lütfen. Darlayın lütfen. Anlamadım ya. Sor, sor, bırak salak desin ya. Ahmet, Mehmet sınıfındaki Faruk sana salak desin, geri zekalı desin. Önemi yok bunun. Sen sınavda ne yaptın? Ona bakılır. Bana da diyorlardı. Ben soruyordum. Ya, mala bak diyorlardı, tamam mı? E ne oldu? Kim varmış sınavda gördük. Anladınız mı? Ya bunların hiçbir önemi yok. Önemli olan senin kendi gelişimin burada. Bir de şunu söylemek istiyorum bu kırk altmış net arasındakileri. Size korkunç geliyor olabilir. İşte doksan netler, yüz netler, A Y T'de bilmem ne, matematikte otuz yapmak falan. Bunlar size çok zor geliyor olabilir şu anda. Lütfen gözünüzü çok korkutmayın arkadaşlar. Çalıştıkça, uğraştıkça bunlar başarıyor. Ya sizin gördüğünüz şu anda yüz net yapan çocuklar. Ya bu bir günde mi oldu zannediyorsunuz? Bir ayda, iki ayda mı yaptı bu çocuklar? Hayır. Onlar arkadaşlar senelerce uzun süren bir çalışmayla onu elde ettiler. Ha bu son sene yapılamaz mı? Yapılabilir. Ama ne olacak? Onlar senelerce mesela günde iki saat, üç saat çalışırken sen artık belki günde yedi saat, sekiz saat, dokuz saat, on saat çalışman gerekiyor o başarıyı elde etmek için. Ama bu elde edilemez değil. Elde edilemez olsaydı bu başarı beni şu anda dinliyor olmazdım. Ben kameranın karşısında olmazdım. Ben seninle aynı süreci yaşadım ki ben sana bunu anlatabiliyorum şu anda. O yüzden lütfen gözünüzü çok korkutmayın. Çalıştıkça olur. Niye olmasın ya? Şunu sor. Ben geri zekalı mıyım diye kendine sor. Sen geri zekalı mısın? Değilsin değil mi? Değilsen o zaman oturup çalışacaksın. Ya bu sınav şey değil arkadaşlar. Çok zeka işi şöyle böyle, böyle bir şey yok. Çalışan geliyor. Ya sadece zeka işi olsaydı ya inanın ki e, Boğaziçi'nde böyle insanlar olmazdı yani. <laughs> İnanın ki olmazdı. Çok acayip. Bu tip nasıl gelmiş dediğiniz insanlar dolu arkadaşlar. Üniversite gidince hepiniz göreceksiniz zaten. Ya ama üniversite gittiğinizde ya ben bunların arasında ne yapıyorum dememek için daha iyi bir okula gitmeye çalışın. Daha çok çalışın arkadaşlar. Yarın sen iyi bir okula gidersen daha iyi bir network'ün olacak. Daha iyi bir çevren olacak. Bu sayede ne olacak?
Staj bulurken daha rahat edeceksin. İşe girerken daha rahat edeceksin. Daha çok maaşın olacak. Daha rahat bir işin olacak. Daha güzel bir yerde, şirkette bir yerde çalışacaksın. E ne olacak? Daha mutlu bir yaşamın olacak abi. Basit düşün. Basit düşün. Sen şu an niye ders çalışıyorsun? Neden bu videoyu izliyorsun? Niye? Başarılı olabilmek için. Niye başarılı olmak istiyorsun? Mutlu olmak için. Daha serbest olmak için. Bunun için istiyorsun. Yorulmamak için, ya ileride daha fazla yorulmamak için bunu yapıyorsun. E o zaman başka çaremiz var mı bizim? Yok değil mi? O zaman arkadaşım oturup ders çalışacaksın. Kızmayacaksın, etmeyeceksin. Ve de gidip de ya ben niye doksan yapamıyorum? Böyle triplere girmeyeceksin. Kendinle kıyasla. Kendini sadece kendinle kıyasla. Ya gidip de Ali, Ayşe, Mehmet, Fatma ile kıyaslarsan hezimete uğrayabilirsin. Niye? Çünkü senden otuz net, kırk net yukarıda insanlar tabii ki var. elli net üstünde insanlar da var. Ya ama bunu kabullen. Bu önemli. Onlar senden önce başlamış olabilir. Daha fazla çalışmış olabilirler. Bunların hiçbir önemli değil şu anda. Ya sen şu anda kırk yapıyorsan e tamam çalışma, ne yapacaksın? Sınavda mı kırk yapacaksın? Hayır değil mi ya? Amacın yukarıya. kırk, elli olabilir, altmış olabilir, yetmiş, seksen, altmış sanda doksana çıkmak olabilir. Ya bu çıkılamaz bir şey değil. Oturup çalış. Ama sen eğer çalışmazsan, bunun uğruna bir mücadele vermezsen, ekstra bir azim sarf etmezsen orada kalırsın. Bir yere de gidemezsin. O yüzden ne yapacağız? Sürekli, sürekli arkadaşlar burada daha bir yere gitmeye çalışacağız. Dediğim gibi orta düzey kitapların yanında arkadaşlar tabii e, seviyenize göre çözün ama zor sorularda görmeye çalışın. Onlar da sizi geliştirecektir. E, bunları da yapmayı unutmayın arkadaşlar. E, ben sizden şunu istiyorum. Şu anda kaç nettesiniz? Lütfen bu YouTube yorumlarının altına yazın. kırk, elli, altmış bu netleri ben görmek istiyorum. Ve arkadaşlar bundan bir ay sonra e, tekrardan gelin. iki ay sonra tekrardan gelin. üç ay sonra tekrardan gelin. Bu netlerinizi bir daha bir yazın arkadaşlar. Birbirimize hatırlatalım yorumlarda. Bir daha bir daha yazalım. Bakalım ilerleyebilmiş miyiz? Ve çekilişimize katılmayı da unutmayın. Bu videoyu beğenip kanalıma abone olup aşağı yorum yaparsanız arkadaşlar Derecehocam bünyesinde ben bir kişi ücretsiz koçluk görüşmesi yapacağım. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.